Merhabalar, ben Pot. Videoya hoş geldin. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz ve seride de tüm Spider-Man filmlerini teker teker inceliyorum. Bu seriye uzun süredir başlamak istiyordum. Çünkü biliyorsunuz ki en sevilen videolarımdan birisi olan 3 Spider-Man'den hangisi en iyi filmlere sahip videosunda bu filmleri çok üstün körü de olsa konuşmuştuk. Bu seride de bunların hepsini detaylı bir şekilde yapma şansımız olacak. Umarım seriyi beğenirseniz, şimdiden videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok destek olursunuz. Çünkü şu sıralar algoritma beni pek de öne çıkarmıyor. Bunu biraz önlemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman isterseniz çok uzatmadan Spider-Man 1 ile videoya geçelim. İlk öncelikle film çok iyi bir şekilde açılıyor açıkçası. Filmde Peter'ın amacını, ana karakterimizin tam olarak ne yapmak istediğini anlıyoruz. Ana karakterimiz yani Peter uzun süredir aşık olduğu Mary Jane'le bir şekilde birlikte olmak istiyor ve bunu nasıl yapabileceğini de doğru düzgün bilmiyor. Bu filmlerin şöyle sevmediğim bir yanı var. Bu filmlerde biraz Peter çok fazla inek gösteriliyor. Biliyorsunuz ki filmin daha açılış sahnelerinden Flash'ın ona zorbalık yapması veya kimsenin onu kale almaması gibi detaylar bu filmin benim biraz da sevmediğim yönlerinden. Biliyorsunuz ki Peter çizgi romanlarda öyle çok da inek birisi olmasa da yine de The Amazing Spider-Man serisindeki kadar havalı bir adam da değil. Fakat bu filmde bana kalırsa biraz gereksiz derecede inek gösteriliyor. Sonrasında olaylar silsilesi sonucunda bir şekilde Peter örümcek ısırıyor ve sonunda da Peter örümcek adam güçlerini kazanmış oluyor. Burada Peter örümcek güçlerinin kazandığında böyle bir flashback veya geleceği görme sahnesi oluyor biliyorsunuz ki. Ve bence burada Peter'ın genel olarak nasıl bir durumdan geçtiği gayet güzel bir şekilde yansıtılmıştı. Peter örümcek ısırdıktan sonraki gün gerçekten ne kadar aktif ve enerjik olduğunu da gayet güzel bir şekilde yansıtmış bence yönetmen Sam Raimi. Gerçekten bu konuda tebrik ediyorum. O kadar zor bir şey olmasa bile bence yine de güzel bir şekilde yansıtmış. Bu arada da bir zahmet filmimizin bir baş kötüsü var ve bu da bence Spider-Man'in en iyi düşmanlarından birisi olan Norman Osborn, yani Green Goblin. Bu filmde ben Green Goblin'in yansıtılma şeklini falan seviyorum. Maskesini falan o kadar da fazla sevmesem de küçükken bana bayağı bir korkutucu gelen bir yapısı vardı. Zaten Willem Dafoe'nun yüzü genel olarak korkutucu. Onu zaten No Way Home'da kullandılar. Fakat bu filmde maskeyle aşırı daha korkutucu oluyor. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Tobey Maguire'ın Spider-Man'in bu filmlerde ağ atıcısının olmamasının nedeni yapımcı stüdyonun bunun çok saçma olduğunu ve 19 yaşındaki bir çocuğun bunu asla yapamayacağını söylemesiymiş. Bu da aşırı ilginç bir detay çünkü bir nesil muhtemelen Spider-Man'in sadece kendi vücudundan ağ sıvısı ürettiğini falan düşündü ve böylece yorumlara gelip "Aa, Tobey'ninki orijinal" falan deme şansı buluyorlar. Bu da bayağı bir tuhaf. Sony işte Nelere kadir, böyle de değişik bir olay. Bu film her ne kadar öyle çok iyi bir süper kahraman filmi olmasa da bence gayet iyi bir Spider-Man filmi. Özellikle güzel bir origin hikayesi yazıyor. Güzel bir şekilde yansıtıyor ve yönetmenliği de gayet güzel bir şekilde yapılmış bir film bence. Yalnız benim filmle alakalı şöyle bir sevmediğim kısım var ki Tobey'nin kıyafeti pek de öyle ergen bir adamın yapabileceği bir şeye benzemiyor. Daha çok böyle bir teknoloji firması tarafından fonlanmış da al sen böyle bir kıyafet yap demişler gibi duruyor. Ayrıca Tobey kıyafetin içerisinde biraz fazla kaslı duruyor. Zaten bunu set fotoğraflarından biraz görmüştüm. Tobey'nin kıyafeti sadece kaslı dursun diye yapılmış. Öyle Spider-Man'e bağlı olsun falan filan diye değil. Karakter biraz daha kaslı ve güçlü dursun diye yapılmış. Bence bunda bir sıkıntı yok. Fakat insanların Tobey en güçlü Spider-Man falan demesini de çok da anlamıyorum. Bunu doğru düzgün gördüğümüz bir sahne bence genel olarak filmlerde öyle çok da görünmüyor. Tabii ki Spider-Man'in bir treni durdurması falan çok güç gerektiren bir şey. Fakat bu durumu diğerleriyle karşılaştırdığınızda daha çoğu tam potansiyeline erişmemiş Spider-Man'le karşılaştırdığınızı fark ediyor musunuz? Onu da bilmiyorum. Bu video biraz Tobey ile alakalı uyuşmayan görüşlerimiz videosu gibi oldu ama filmi incelemeye devam edelim. Bu filmde bir başka sevmediğim şey ise kesinlikle Ben amcanın ölümünün çok oldu bitti gibi olması. Filmin genel temposu aslında biraz Spider-Man'in intikam almasını da anlatsa da bence bu duruma çok da fazla odak atılmıyor ve sanki bir gecede yaşanmış bir şey gibi çok da üzerine bahsedilmeden geçiliyor gibi. Tabii ki filmin ana odağında bu durum olsa da benim beklediğim kadar fazla görmedik durumu. Filmdeki Green Goblin'in motivasyonunu da ben sevdim. Genel olarak kendisini gayet güzel bir şekilde yansıtmışlar ve bence çizgi romanlardaki çoğu halinden çok daha iyi bir şekilde gösterilmiş. Filmin oyunculuklarına da diyecek hiçbir şey yok. Bence Tobey gayet güzel bir iş çıkarmış. Kirsten Dunst güzel bir şekilde MJ'in çok iyi saçmalamasını göstermiş. Ve Willem Dafoe az önce de söylediğim gibi bence filmdeki en iyi performans sergileyen kişiydi kesinlikle. Bu filmlerle alakalı genel olarak çok komik bir detay var. Normalde Tobey yerine Spider-Man karakterini ilk öncelikle Leonardo DiCaprio'ya götürmüşler. Fakat Leonardo DiCaprio bunu reddetmiş ve sonunda da Tobey'i görmüşüz. Gerçekten acaba Leonardo DiCaprio'lu bir seri nasıl olurdu bilmiyorum. Belki bunu No Way Home'da gösterilebilirdi. Fakat belki de Across the Spider-Verse'ün devam filmi olan Beyond the Spider-Verse'de göstermeyi falan düşünüyor olabilirler. Onun filminin de maalesef henüz ses kaydı bile başlamamış bu arada. O film muhtemelen 2028 veya 2027'den önce kesinlikle çıkmayacaktır. Bu filmin soundtrackleri yani müzikleri de aşırı iyi. Filmde Spider-Man'in ortama girdiği anda çalan çok iyi müziği, aynı zamanda Green Goblin'in ortama girdiğinde çalan çok iyi müziği bence filmi kesinlikle izleyiciler için bir adım öne taşıyordur. Filmlerde çoğu zaman sizi moda sokan şey müzikler olduğundan müziklerin bu filmde çok iyi olması da beni bayağı mutlu etti. Yani ben filmi genel olarak sevdim. Filmin birkaç tane eksisi olsa da bence overall'da gayet iyi bir süper kahraman filmi ve gayet iyi bir Spider-Man filmi denebilir. Eğer hala nasıl oluyorsa izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim bir süper kahraman ve Spider-Man filmi kesinlikle. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.